Sevgili Koç, haftanın son gününde sezgilerin güçlenecek. Kendini her zamankinden daha enerjik ve heyecanlı hissedeceksin. Bugün hızlı düşünecek, kolayca karar vereceksin. İşte tam da bu noktada hayatını değiştirecek adımlar atabilirsin. Mesela iş hayatında bugüne dek odaklanmadığın detaylara odaklanarak sorun çözebilirsin. Güçlü farkındalıklarla hayatını yönetebilirsin. Kariyerinde yeni hedeflerin olacak. Zirveye ulaşmak için sınır tanımayacak, rekabete girmekten çekinmeyeceksin. Adım adım ilerlemek, sabretmek ve beklenti içinde olmak yerine bir anda karar verip istediğini alacaksın. Benzer şekilde aşk hayatında da heyecanlı olacaksın. Hislerini takip ederek kalbinin sahibini bulabilirsin. Kimse bekar kalmayacak bugün. Eğer mevcut bir birlikteliğin varsa, o zaman sana haberimiz bir başka. Galiba birlikteliğinde yeni bir aşamaya geçeceksin. Ne dersin, evlilik zamanı geldi mi? Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün yeni insanlarla tanışmak hoşuna gidecek. Sosyal çevreni genişletmek ve farklı insanlarla diyalog kurmak isteyeceksin. İletişim kurmak, konuşmak ve içini açmak senin için her zamankinden çok daha önemli hale gelecek. Tam da bu aşamada beklentilerin de artacak. Bekarsan, romantik bir tanışma yaşamayı arzulayacaksın. Mevcut bir birlikteliğin varsa, partnerinle baş başa zaman geçirip konuşmak isteyeceksin. Ona kendinle ilgili anlatmak istediklerin olabilir. Belki de sırların ortadan kalkmasının, güven bağlarının güçlenmesinin ve tutkulara odaklanmanın zamanı gelmiştir. Gelelim iş hayatına. Bugün maddi kazançlardan söz edemeyeceğiz. Stabil düzenini devam ettirmeye odaklan. Yıl bitmeden iş hayatında ve kariyerinde de büyük bir değişim olmayacak gibi. Ne diyelim, şimdilik standart iyidir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, yeni haftaya başlamadan önce plan yapmalısın. Özellikle maddi konularda strateji belirlemelisin. Yatırım ve birikimlerini yönetmek için yılbaşından önce bazı kararlar vermelisin. Bu sayede gelecek yılın kazançlarını belirleyebilirsin. Tam da bu aşamada haftanın son gününü biraz yoğun geçirebilirsin. Bazı yatırımcılarla toplantı yapabilir, anlaşmalar imzalayabilir ve iş görüşmeleri yapabilirsin. Görünen o ki bugünü dolu dolu geçireceksin. İşini büyütme ve genişletme fırsatı bulabilirsin. Ayrıca öz kaynaklarını da artırabilirsin. Bu yüzden bir takım alım-satımlara yönelebilirsin.
Gelelim romantik konulara. İş hayatında gösterdiğin netliğin aksine duygusal dünyanda bazı karmaşalar yaşayabilirsin. Aklında ayrılık yer alabilir, toksik ilişkilerden ya da hayatında engele dönüşen bağlardan kurtulmanın zamanı gelmiş olabilir. Tabii bunun için aklın ile kalbinin dengeye gelmesi, bir karar vermen gerekiyor. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün 2025 yılı hedeflerini gözden geçireceksin. Yeni yıldan beklentilerini bir kağıda yazarak güne başlayabilirsin. Sanıyoruz uzun bir liste oluşturacaksın. Zira gelecekten pek çok şey bekliyor ve istiyorsun. Tam da bu yüzden bugün iç sesini dinleyerek kalpten istemelisin. Dua ve dilek kapıların açık. Ağzından çıkanın gerçek olma potansiyeli bir hayli yüksek. Bu fırsatı kaçırma. Özellikle uzun vadeli iş planlarını, kariyer hedeflerini ve aşka dair dileklerini listele. Hedefini yüksek tut. Beklentilerinin ötesinde günler seni bekliyor olabilir. İçsel anlamda yoğunlaştığın ve duygularının güçlü bir şekilde ortaya çıktığı bugün, yalnız kalmak da isteyebilirsin. Belki doğa ile baş başa kalmak, meditasyon ya da yürüyüş yapmak sana iyi gelebilir. Bize soracak olursan, yaşadığın yerden uzaklaşmayı da bir düşünmelisin. Kısa bir seyahat, yılbaşından önce kendini bulmanı sağlayabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün bir anda iş hayatın öncelikli hale gelebilir. İş yerinde ekstrem durumlara, senin çözmen gereken sorunlara ve süreçlere hazırlıklı olmalısın. Karşına çıkan sorunlar karşısında hızlı çözümlere odaklanmalı, sorumluluk almalı ve lider olmalısın. Görev ve sorumluluklarını kusursuz bir şekilde yerine getirerek fark yaratabilirsin. Adından söz ettirebilir, yeni yıl zamları ve pozisyon değişikliklerinden önce kendini üstlerine kanıtlayabilirsin. Haftanın son gününde yaşanan tüm strese rağmen kazanan sen olacaksın. Tabii bu stresi nasıl yönettiğin de önemli. Bu aşamada sana gücünü göstermek için rekabete girmeden hareket etmeni, kendinden emin olmanı ve bilginle kendini ispatlamanı öneririz. Gelelim aile düzenine. Hane içinde sana uzanan eli sıkı tut. Maddi ve manevi anlamda destekleneceksin. Sevilecek, sayılacak ve takdir göreceksin. Bu sayede otoriten de sağlamlaşacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Başak, bugün sosyal çevren konusunda bir hayli hassas olabilirsin. Yakınlarınla arandaki ilişkiye odaklanabilir, bağlarını güçlendirebilir ve uyum sağlamak isteyebilirsin. Sıklıkla kendine has ve başına buyruk bir rota çizsen de bu kez tüm farklılıklara, hatta sana ters gelen durumlara rağmen düzenin bir parçası olmak isteyebilirsin. Galiba huzur arıyorsun. Hayatında sadelik, sükunet ve biraz da eğlenceye ihtiyacın var. Belki bu gece bir eğlenceye ya da davete de katılabilirsin. Yıl bitmeden tüm stresi, üzüntü ve kederi ardında bırakmalısın. Geçmişten arınmalı, sevgiden güç almalısın. Öte yandan bugün kendine de odaklanmalısın. Kariyer, iş hayatı ve hırslarını bir kenara bırakarak hobilerine odaklanmalısın. Kendinde kalmak, istediğin şeyi üretmek ve yaratıcılığını ortaya çıkarmak özgür ruhunu besleyecektir. Bir şeyleri sorumluluğun olduğu için değil de istediğin için yapmaya ihtiyacın olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün günlük rutinlerine odaklanacaksın. Hayatında bazı değişiklikler yapmak isteyeceksin. İhtiyaçlarına, duygularına ve arzularına odaklanacaksın. Hayatının merkezine kendini koyacak. Günü keyfince geçireceksin. İşte tam da bu noktada sağlık rutinlerine, kişisel bakıma ve estetik dokunuşlara odaklanabilirsin. Kendini iyi hissetmek için bu pazar günü yapacaklarını merak ediyoruz. Belki tarzını, saç stilini veya görünüşünü bile değiştirebilirsin. Öte yandan sağlıklı beslenme ve spor da hayatının merkezinde olacak. Yeni bir düzen kurup yaşam tarzını iyileştirmek için de güzel bir gün. Gelelim duygusal konulara. Sevdiklerinden güç alacak ve onlarla vakit geçirmek isteyeceksin. Tüm aileyi bir araya toplamaya ne dersin? Uzun bir sofra kurup aile bir aradayken bir de hayırlı haber verebilirsin. Kutlamalar başlıyor, bakalım sizin evde neyin heyecanı yaşanacak? Bebek mi, evlilik mi? Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün yakın çevrenin beklentilerinden ve baskısından uzaklaşmak isteyeceksin. İnsanların sana yüklediği sorumluluğu kabul etmiyor gibisin. Daha ziyade kendine ve isteklerine odaklayacak, kendini ön planda tutacaksın. İşte tam da bu noktada hayattan keyif alacağın aşikar. Gününü keyifli bir şekilde geçirmek için sabahın ilk saatlerinden itibaren planlı olmalısın. Kendine, hayatına ve arzularına zaman ayırmalısın. Belki bir seyahate çıkabilir, belki de sevdiklerinle eğlendiğin bir gün geçirebilirsin. Dışarıda olmak, hayata karışmak ve özgürce zaman geçirmek gündeminde olacak.
Tabii bir yandan da zihnin işleyecek. Yaratıcı projeler, ilham dolu fikirler ve geleceğini şekillendirecek hedefler aklında olacak. Görünen o ki kendine vakit ayırıp istediğin gibi yaşarken bir yandan da 2025'i planlamaya başlayacaksın. Bol şans! Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün bir takım içsel farkındalıklar yaşayacaksın. Özellikle bugüne dek aldığın kararları sorgulayacak, duygularına odaklanacaksın. Kendini sevecek, hayatına vakit ayıracak ve sevgiden güç alacaksın. Tam da bu aşamada duyguların anlam kazanacak. Hislerinle hareket ederken bazen özgürlüğünden bile ödün verebildiğini de fark edeceksin. Açıkçası bu durum seni biraz şaşırtabilir. Maceradan maceraya atılmak, yerinde durmamak ve sürekli yeni olanı kucaklamak yerine biraz durulabilirsin. Kalbinin sesini dinleyip sevdiklerinle de vakit geçirebilirsin. Bir yere ait olmak, bir topluluğun parçası olmak her zamankinden çok daha fazla anlamlı olacak bugün. Gelelim iş hayatına. Para kazanmak ve maddi konular aklına bile gelmeyecek. Hani derler ya beklemediğin anda olur diye. İşte bu aşamada kazancın da bereketlenecek ve eline bir anda toplu bir para da geçecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, haftanın son gününde eğitim ve gelişime odaklanabilirsin. Merakına yenik düşüp özellikle de uzmanlık alanını genişletmek isteyebilirsin. Zihinsel anlamda besleneceğin bugün içerisinde hiç planında yokken karşına çıkan gelişim fırsatlarını da kaçırmamalısın. İşte tam da bu noktada özellikle kariyer planlarını etkileyecek gelişmeler yaşanabilir. Konfor alanını değiştirmeni sağlayacak iş tekliflerine açık olmalısın. Mevcut pozisyonundan yüksek bir konuma kavuşacak, ilerleyecek ve zirveye ulaşacaksın. Sosyal hayatında bile benzer durumlar söz konusu olacak. Yakın çevren fikir alışverişleri yapacak, ilişkilerinden güç alıp besleneceksin. Gücüne güç katan bağlar kurarak ilerlemeye odaklan. Bu alışveriş sana iyi gelecek. Ufkunu ve zihnini açacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün finansal konulara odaklanmalısın. Özellikle yaratıcı fikirlerin için aradığın maddi kaynağı bulabilirsin. Bu kaynak yakın çevrenden, özellikle de aile bireylerinden gelen bir destekle eline ulaşabilir.
Ayrıca yapacağın yatırımcı görüşmeleriyle de fikrinin değeri biçilebilir. Tam da bu aşamada iyi fikirler için harekete geçmelisin. Geleceğin için mutlaka aksiyon almalı. Kendin için daha fazlasını istemelisin. Kazanmaya odaklan, zihnin resmen parayı çekecek göreceksin. Kazanma döngüsüne giriyorsun. Bu döngü 2025 yılında da devam edecek. Bu yüzden harekete geçmek için geç kalmamalısın. Acele et ve yıl bitmeden şansı yakala. Gelelim sosyal hayatına ve ikili ilişkilerine. Eski dostlar ile tatlı tesadüfler söz konusu olabilir. Özlediğin yakınlık ve sevgi yeniden kurulabilir. Ailenle zaman geçir, ilişkilerini güçlendir ve manevi anlamda da iyileşmeye odaklan. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün enerjin yükselecek. Acele kararlar verecek ve risk alacaksın. Kaybetmek pahasına ilerlemek isteyeceksin. Daha fazlasını, daha iyisini ve hatta en iyisini hak ettiğini biliyorsun. Bunun için harekete geçmelisin. Tam da bu noktada özellikle iş hayatın ve kariyerin gündemde olmalı. Para kazanmak istiyorsan ve bu kazanma döngüsünün yeni yılda da devam etmesini istiyorsan, haftanın son günü dememeli ve bugün de üretmelisin. Öz kaynaklarını artıracak adımlar atmalısın. Paranı değerlendirmenin bir yolunu mutlaka bulmalısın. Gelelim aile içi düzenine. Sevdiklerine bir araya gelerek huzurlu bir ortam inşa edeceksin. Sevgiden güç alacaksın. Daha da önemlisi bugün nişan, söz ya da nikah gibi kararlar alacaksın. Aşk sana bir hayli yakışıyor. Şimdi ilişkini sonraki aşamaya taşımanın da zamanı. Romantik anlara hazır ol. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.